Teknik açıdan mümkün değil tabii. Biz yaşama bir görmek istediğimiz şekli var. Bir de maalesef gerçekler var. Ben sevgili kardeşimizle yine Antrak'ta görüştük.
Neden böyle olmuş Tolga?
Bir kaçarak evlilik yapmış o zamanki evliliği. Çok acil, çok karşılıklı tanımadan çok hızlı verilmiş bir karar. Belli ki daha sonra evlilik yürümemiş. Aslında şuradan şunu söylemek çok önemli. Bir evlilik yürüyemeyebilir. O dönemde mutlaka profesyonel bir yardım almak lazım. Yani biz bu evliliği yürütemiyoruz.
Bu yeni yeni artık öğreniyorlar.
Acaba, evet, acaba niye yürütemiyoruz şeklinde yardım almak lazım. Tabii bazı bölgelerin törelerinde şu oluyor. Bazen zannedilenin aksine anne baba kız evladına çok fazla sahip çıkıyor. Genelde verirler, derler ki eti senin oğlum, kemiği benim. Bu evden gelinlik de çıktı ancak içeri işte kefenle gelir falan derler. Bazı törelerde de tersidir. Kapımız açık, evladım bekleriz. Anladığım kadarıyla hanımefendinin, eski eşinin ailesi kızcağıza sahip çıkmış.
Evet.
Gel. Fakat kıza sahip çıkıldığı durumda genelde aileler töre olarak pek çocuğu istemiyorlar.
Çocuğunu bırak da gel diyorlar.
Çocuğu bırak da gel oluyor.
Bu yüzden gidemeyen, baba evine gidemeyen çok var.
Ben annenin arada kalıp gittiğini düşünüyorum. Yine iyi niyetli düşünüyorum burada.
Hı.
Keşke anneyi de görüp yine onu konuşabilseydik.
Hocam ama bu şıkkı seçmeyen de var ya.
Evladımıza gelince maalesef, maalesef, maalesef yine Allah'ın sevgili kuluymuş evladımız.
Yani buraya gelip
Bu kadar iyi bir babayla bu kadar mükemmel bir anneanne bulmuş. Bir de o işin o kısmı var.
evet ya, evet.
O açıdan da bakmak lazım. Burada iki şey çok önemli. Hazır lafı bulmuşken onu da söyleyelim. Aklınızda bulunsun. Bir çocuğu sakın ha sakın 6 yaşına kadar sakın bir günden fazla ne annenize, ne komşunuza, ne akrabanıza bırakmayın. Çocuğun 6 yaşa kadar en tahammül edemediği şey ayrılıktır. Bizim anaklitik depresyon dediğimiz bir depresyonumuz var. O depresyon süratle ortaya çıkar ve ortaya çıkan depresyonda çocuğun çok ciddi büyüme hormonlarını etkiler ve çocuğun her türlü hem bedensel hem ruhsal gelişimini çok olumsuz etkileyebilir.
Ay canım.
Burada gözüken tabloda mutlaka çocuğun bir büyüme hormonunun da dışarıdan bakılması lazım. Çünkü anladığım kadarıyla bir rehabilitasyondan destek görüyor çocuk.
Bir de ama geç de kalmışlar bu çocukta.
Hiç tıp o kadar ilerledi ki Seda Hanım. Biz eskiden ben uzman olduğumda, yani şöyle anlatayım, bir şeyi değerlendirmeden bir televizyon ekranından imkansız demek gerçekten insanları hayal kırıklığına uğratmak olur.
Tedavisi var mı artık? Evet, evet.
Biz bugün şizofreni bile %65, %70 oranında tedavi ediyoruz. Eskiden tedavi edilmez bilinen hastalığı. Dolayısıyla bir değerlendirmekte daima fayda var.
O zaman
Başlangıç olarak mutlaka bir büyüme hormonunun bakılması lazım burada.
peki o zaman buradan şimdi çok güzel mesajlar da veriyorsunuz. Şunun altını çizebilir miyiz? Ekran başında izleyenlere de bunu bir kez daha ifade edin hocam. Yani çocuğunda bu tip şeyi gören insanlar ümitsizliğe kapılıp onu kendi haline terk etmesin.
Tabii.
Bunun bir tedavisi var. Tıp dediğiniz gibi.
Ki birçok şeyin A'dan Z'ye bakılması lazım. Anneye gelince bir kereye de bir misal vereyim ben. Diyelim ki bir Maden ocağının 100. katında çalışan bir adam. Onu oradan çıkardık biz. Getirdik İstanbul'a. Bir gün işte Feşmekence otelde kaldı.
Evet.
Akşam sizin programınıza geldi, yedi içti.
Evet.
Ertesi gün falanca hani meşhur gece kulübüne götürdük. 4 gün sonra da git oraya gir desek bir daha girmez.
Girmez, doğru.
Şimdi burada çocukla annenin, babayla annenin ayrıldığı çocuğa iyi izah edilmesi lazım. Şunu söylemek lazım. Baban senin yine baban. Annen senin yine annen.
Yine anne.
Fakat bunlar artık bir arada oturmak istemiyorlar.
Ama anne hiç görmeyince.
Ama peki bir kere gördükten sonra ne olacak? Diyelim ki Allah göstermesin anne sizsiniz.
Evet.
Sizi bir kere kucakladı, öptü, kokladı. Siz de aldınız valizi gittiniz. Ondan sonra ne olacak?
Ay bu ayrı ayrı yerlerde oturanlar.
Yani onun için yine mutlaka farklı platformdan bakmak lazım. Hanımefendi çok iyi niyetli bir anne lafını karıştırmış. Bütün temiz kalbiyle keşke karıştırmasaymış.
Evet ya.
Yani bazen hani bir kor vardır, koru böyle iteklediğinizde yangın olur.
Hiç şeyi bozmasın.
Pek yapmamak lazım.
Peki bir telefon.